Merhaba teraziler, hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. Haziran ayının enerjisine bakalım. Bu videoyu oldukça erken çekiyorum çünkü yaz döneminde seyahat halinde olacağım. Video çekebileceğimi çok zannetmiyorum. Erkenden çekeyim dedim. Belki Temmuz ve Ağustos'u tek bir video yapacağım. Bilemiyorum şimdiden. Ama en azından Haziran'ı kurtaralım. Kanala olan ilginiz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için, beğenileriniz için. Daha fazla videoya tıklamaya, yorum yapmaya çalışırsanız sevinirim. <laughs> Bu arada kimliğimi doğrulamadığım için aslında doğrulamaya çalıştım ama kabul etmedi YouTube elimdeki kimlik şeyini, fotoğrafını. Buradan Amerika'dan almam lazım bir kimlik. Onda süresi falan oldu. Neyse, bunlar uzun şeyler. Doğrulayamadığım için reklama kapandı. Bana yazar mısınız? Reklam çıkıyor mu videoya tıkladığınızda? Yani YouTube belki de hala bu videolar üzerinden para kazanıyor ama benim bir şeyler, cüzi bir şeyler kazanmama hala mani var. Olabilir. Bilemiyorum. Bakalım, bakalım, bakalım. Teraziler. Haydi bakalım. 3 kart yakın geçmiş. 3 kart şu anki durum. 3 kart sizin kendi enerjinize dair seçeceğim. Geçen ay çok enteresandı, güzeldi, aşk doluydu, öyle hatırlıyorum. Bakalım Haziran'da bunu taçlandırıyor musunuz? Görelim. Kupa şövalyesiyle açtık. Oo. Mamma mia. Güzel. Bol bol iletişim, iletişeceksiniz. Kılıç şövalyesi kapı kartınız. Yakın geçmiş kupa şövalyesi, kılıç ikilisi, kılıç üçlüsü. <laughs> Orada bir kalp kırıklığı var. Ama o kalp kırıklığı galiba iyileşti. Güzel. Ve Tılsım Kraliçesi bunu iyileştirmişe benziyor. Ayrıntısını göreceğiz. Şu anki durumunuz güneş. Hermit'in adı neydi ya? Aa, gitti. Münzevi kartı, Tılsım Kraliçesi. Bazen oluyor öyle, gidiyor kafa. Sizin kendi enerjinizde Dünya kartı, Kupa üçlüsü kartı ve Kupa dokuzusu kartı. Nefis bir enerji. Çok sevdim. Kendinizi doygun, tamamlanmış, coşkun ve eğlenceli hissediyorsunuz. Yani hayattan tat alan bir terazi var burada. Hayattan tad alıyorsunuz. Ne güzel. Güzel bu. Bir taraftan diğer desteği karıyorum. Sizin kartınız geldi. Yakın geçmiş bana diyor ki kupa şövalyesi, kupasını eline almış romantik şövalyemiz, şapşal şövalyemiz. Gidecek mi gitmeyecek mi? Bana kalırsa kalp kırıklığını düşünerek erteliyor bir şeyleri. Çünkü hakikaten bir kalp kırıklığı var. Yani ben şöyle düşüneceğim.
Postmodern roman okuması oluyor çünkü bunu buraya koyduğumda. Siz böyle düşünün, tamam mı? Kalbi çok kırıldığı için şuradaki enerjiye doğru onu çağırsa da bir şeyler, eline kupasını alıp ona doğru gitmek istese de acaba yapmalı mıyım, acaba gitmeli miyim diyen, bunu sorgulayan bir enerji var. Yani bu pasif bir karttır. Gittiğini düşünmüyorum. Proje halinde kafasında ama belki de gitti ve şu mutluluğa doğru evrildi. Bunun cevabını siz vereceksiniz ama bana kalırsa bunun planlarını, hesaplarını yapıyor. Çünkü onu düşündüğünde bir boğa burcu, bir başak burcu, bir oğlak burcu olma ihtimali var. O güzel feminen enerjiyi düşündüğünde ne kadar iyileştiğini, ne kadar hayatına mutluluk getirdiğini düşünen bir terazi var. Ve aslında kendi enerjisine de yansıyor bu. Peki. Arkadaş olabilirsiniz şu an. Arkadaş sadece konuşuyor. Ne bileyim, beraber vakit geçiriyor, flört ediyor olabilirsiniz bu kişiyle gibi gibi gibi. Ama bir iletişim var. Hadi şimdi bakalım. Kupa şövalyesi neden orada? Budala kartı, tılsım altılısı, kupa ikilisi. Fevkalade. Risk alıp gidip konuşmak isteyen ve aradaki ilişki neyse ona aşka çevirmek isteyen ama dostlukla beraber aşkı yürüten. Çünkü kupa ikilisinin öyle bir tarafı da vardır. Anlaşıyoruz ya. Bizim kalplerimiz bir. Neden olabilir? Ya bir deneyelim. Oradaki tılsım altılısını seviyorum. Şu anlamda sizi de anlatan kartlardan biri. Denge. Denge önemli ve bu dengeyi yakalayabileceğinizi düşünüyorsunuz. Peki şimdi gelelim kılıç ikilisine. Tılsım prensi, kılıç prensi, tılsım altılısı. Güzel. Neden güzel dedim? Çünkü şey yapacaksınız, yavaştan gideceksiniz. Kalbinizin yanmasını, kalbinizin tekrar acımasını istemiyorsunuz. Ve kalp acısını en aza indirgeyecek şeyin ilişkilerde aslında bu bana hesaplama değil de nasıl diyeyim? Ya göre göre bile bile lades deriz ya, bile bile lades demeyecek bir prens enerjisindesiniz. Araştırıp yavaş gideceğim ve test edeceğim, atlamayacağım. Belki biraz passionate bir tarafınız varsa, tutkulu bir tarafınız varsa onu biraz daha körelterek gidecek olmak belki. Çünkü değnek kartları hiç yok açılımınızda. Bakalım gelecek mi? Hiç çıkmamış, evet, gerçekten de hiç yok. Kılıç ikilisi. Tekrar kılıç ikilisi, kılıç kraliçesi ve savaş arabası. Wow. Bir yengeç burcunu anlatıyor olabilir. Açılımınız sizin doğum haritanızda yengeç etkisi olabilir, olmak zorunda değil. Kılıç ikilisinin üzerine diğer desteden 72 kart vardır. Tekrar çıkması enteresan. Enerjimiz burada. Mantığınızla İşte o dedim ya hırs, ambitious, işte savaş arabası kartı şeydir, tutku kartlarından bir tanesidir. Mantığınızla köreltmeye çalışıyorsunuz. Çok kuvvetli bir çekim var. Gitmek istiyorsunuz, başlatmak istiyorsunuz. Bir seyahati de anlatır. Arada mesafe varsa, beraber seyahat etme isteği bile olabilir bu ama oradaki kılıç ikilisinin üzerine tekrar kılıç ikilisi ve kılıç kralı geldi ki calm down. Ya yavaş bir bakalım bir ne olacak. Kendinizi serinletiyorsunuz. Yakın geçmiş o. 5 yıl öncesi, 10 yıl öncesi, dün. Belki de burasıyla bağlantılı. Siz karar verin kendinize göre. Güneş kartına bakacağım şimdi. Güneş kartı neden orada? Denge kartı, tılsım dörtlüsü ve değnek kralı. Geldi işte ilk defa değnek kralı ama denge kartıyla beraber geldi. Şimdi Temperance kartı temp. Şurada temp, temptation. Güneş sizi mutlu eden, çeken ateş enerjisi. Değnek kralı olarak da gitmek istiyorsunuz ama kılıç dörtlüsünün orada, kılıç değil özür dilerim. Tılsım dörtlüsünün çıkması ve Temperance'ın çıkması bana şunu söylüyor. Evet, mani oluyorsunuz çekiminize. Niyeyse kendinizi kontrol etme isteğindesiniz. Savaş arabası bir kontrol kartıdır. Niye? Çünkü kalp kırıklığı var. Yani kendinizi birden kaptırmak, bütün varınızı yoğunuzu bu kişiye adamak, gecenizi gündüzünüzü onu düşünerek kendinizi heder etmek istemiyorsunuz. Yavaşlatmak istiyorsunuz içinizdeki coşkuyu. Belli ki bir coşku var, uyandırıyor sizde. Münzeviye şimdi gelelim ki benim için anlamlı orada onun çıkması. Bak gördün mü? Kılıç üçlüsünün hemen altında geldi. Ölüm kartı ve değnek ikilisi kartı. Bir, yapmaya çalıştığınız şey içinize dönüp, çekilip, kendinizi tamamen iyileştirip iyileştirmediğinize karar verip, kalp acılarınızın, o kılıç üçlüsünün açtığı yaraları iyileştirip iyileştirmediğinize karar verip, işte Tılsım Kraliçesi'ne gidebilmek. Şu ereniz bu. Sizde bu coşkuları uyandıran kişi uzun zamandan sonra. Ama sizi iyileştiren bir tarafı var, onu söyleyeyim. Bunun siz de farkındasınız. Bir transformasyon sürecinden geçiyorsunuz. Yenilenme, kendinizi bulma süreci. Biraz zaman alacak bu. Yani yönünüze karar vereceksiniz ve zaman ihtiyacınız var. Peki. Tılsım Kraliçesi'ne bakalım şimdi. Bu zatı muhteremle ilgili bilgi sahibi olalım bakalım. Kılıçası, Ay kartı ve Aşıklar kartı. Yukarıda kupa ikilisini almıştınız. Kupa üçlüsü oradaydı ve aşıklar geldi. Değnek kartlarından sonra hani burada değnek kralı, aşıklar anlamlı.
Konuşmak istiyorsunuz. Tılsım kraliçesine kendinizi açmak istiyorsunuz. Bu tılsım kraliçesi sizseniz eğer karşı taraf size kendini açmak istiyor olabilir. Yani bunu kendinize göre düşünün. Konuşmak istiyorsunuz ama ona nasıl yaklaşacağınızı, ona nasıl kendinizi doğru ifade edeceğinizi, sizi kabul edip etmeyeceğini düşünüyor olabilirsiniz. Ya da duygularınızın yoğunluğunu ona nasıl anlatabileceğiniz konusunda çok emin olmuyor olabilirsiniz. Orada çok sensitif, çok böyle hassas bir durum var. Ve sevdim onu, o görüntüyü. Aşıklar ve şey kartı var orada. Ay. Anneliği anlatır ay. Bir anne tarafı olabilir bu feminen enerjinin. Tılsım kraliçesi öyle de bir karttır. Yani meskülen enerjinin o tılsım kraliçesinin feminenliğine bir anne rolünde kapılma ihtimali de var. Onu da söyleyeyim. Ama çok intense, çok güçlü bir bağ hissediyor. Sunuz. <laughs> Peki, güzel, romantik. Gelelim şimdi sizin kendi enerjinize bakalım. Dünya kartı, kılıç beşlisi, tılsım üçlüsü ve değnek altılısı. Artık şeyi bitirmek istiyorsunuz. Friend zone, friend zone içerisinden, arkadaşlık grubundan o kişiyi şöyle çekip çıkararak onunla kendinizi görünür yapmak istiyorsunuz. Ve sabote etmek istemeden, yani sabote etmeden, arkadaşlığınıza zarar vermeden bunu tereyağından kıl çeker gibi yapmak istiyorsunuz. Yolunuz açık olsun. Kupa üçlüsüne şimdi bakalım. Tılsım beşlisi, tılsım dokuzu ve değnek ası. Bakın orada şey çıktı. Kılıç beşlisi ve tılsım beşlisi. Bu kartlar sevimsiz kartlardır. Bu kartları yorumlarken ben çok da zorlanırım, onu da söyleyeyim ama burada sizin sayenizde teşekkür ediyorum. O kartların aslında nasıl kompozisyona iliştirilebileceğini de görüyorum. Hep sabote sabote falan diyoruz ama bana kalırsa tekrar arkadaşlığı zedeleme ihtimalini düşünerek hareket edeceksiniz. Ben zedelemek istemiyorum, korkutmak istemiyorum, ürkütmek istemiyorum. Yavaş gideceğim. Galiba biraz da kendi özgürlüğünüzü de düşünerek <laughs> hareket edeceksiniz ama orada bir değnek ası var. Yani başlangıç. Ve o seksüel de bir karttır. Peki, seksüel bir karttır dedik ve değnek prensi zıpladı. Değnek kartı yine seksüelliği anlatır. Ama şimdi değnek kralına biraz orada şey dedik ya, biraz temperance, biraz ateşi söndüreceksiniz, biraz körelteceksiniz kendinizi. Evet, hala var o enerji ama ufaktan gideceksiniz. Peki, kupa dokuzlusunun üzerine koydum onu. Devam edelim. Wow, Tılsım Kraliçesi ve Değnek Şövalyesi. <laughs> Tılsım Kraliçesi ikinci kez geldi. Bu feminen enerji sizi çağırıyor. Çok güçlü çağırıyor. Ümidiniz de var. Değnek Prensi, Değnek Şövalyesi ama teraziler size öyle bir mutluluk veriyor ki bu kraliçe.
Hemen böyle merdivenleri zıplayabilirsiniz. Yani 100 merdiveni ikişer ikişer çıkabilirsiniz. Öyle bir enerji. Şimdi değnek kralı, değnek prensi ve değnek şövalyesi. Biraz şey yapacaksınız bana kalırsam. Heyecanınızı saklayayım derken böyle kızarıp bozarma <laughs> bilemiyorum. Orası çok tatlı ve çok bana güzel bir enerji verdi. Hani olur ya böyle gözümüzde yücelttiğimiz, hayran olduğumuz kişilerin yanında böyle saçma sapan şeyler yaparız. Böyle bir saçmalama, bocalama şey olabilir. Tekrar ediyorum, siz olabilirsiniz bu tılsım kraliçesi ve karşı taraf size gelirken nasıl approach, nasıl yaklaşacağını bilemiyor olabilir. Eli ayağına dolaşıyor olabilir. Ama bunlar tatlı güzel enerjiler. Birbirinize mutluluk verdiğiniz aşikar. Tılsım kraliçesi peki size karşı ne? Boş mu değil mi? Bunu pek yapmadığımı biliyorsunuz ama Tılsım Kraliçesi'nin üzerine şimdi üçüncü bir desteden alacağım. En azından sizin kafanızdaki cevabı vermiş olalım. Nedir bu Tılsım Kraliçesi'nin peki size karşı? Tılsım sekizlisi, kılıç dörtlüsü, kılıç sekizlisi. Wow. Burada da kupa kralı geldi. Onu da ürküten şeyler var. Onu da ürküten. İyileşme, yavaşlık. Aranızda bir mani, bir engel, bir arkadaşlıksa, aynı ortamda olmanızsa bilemiyorum. Bunu çevirmek biraz onun için de zor oluyor olabilir. Onun kafa daha karışık olabilir. <laughs> Bilemiyorum. O biraz daha işin materyal demeyeyim de daha ayağı yere sağlam basan kısmında olabilir. Çok açık değil orası. Peki. Şimdi Kılıç Şövalyesi'ne bakalım. İletişim dedik. Bu açılımın sonucu olarak düşünün orayı. Bakalım ne çıkacak outcome olarak. Tekrar Kılıç Şövalyesi enerjiniz burada. Uuu, değnek kraliçesi. Peki. Uf, imparator. Darararam. Peki şurada alamadığımız cevabı şurada aldık. Zannedersem Tılsım Kraliçesi de size karşı boş değil. Yani krala karşı bir kraliçe aynı hevesle gidecek. İmparator kartı ama bu ateş enerjisini, bu birbirinize olan ilgiyi gösterirken kontrollü davranacağınızı söylüyor. Ama bol bol konuşma, bol bol flört sizi bekliyor. Onu da söyleyeyim. Yorum bırakın, beğenin, paylaşın sizin için bir anlam ifade ettiyse. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.